Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Şimdi ha.
Bir video ile daha karşınıza geçmiş bulunmaktayız. İnşallah güzel, beğendiğiniz bir video olur diyorum. Bugün Yay burcuna özel tarot, katina, dişil enerji, oracle, kehanet kartlarına bir açılım yapacağım. İnşallah güzel bir video olur. İnşallah güzel şeylerin çıktığı bir video olur. Ee, kartlarda ne çıkıyorsa onu yansıtıyoruz. O yüzden vah moralimi bozdum, vah tüh demeyin. Zaten herkesin yaşadığı şen şakrak bir hayat değil. Herkes bir zorluk yaşadığı için moralimizi bozdum, vırttır zırttır demeyin diyorum. <laughs> Değil mi anne?
Doğru, doğru, doğru. Ama onlar da biraz bir nebze olsun hani yüzümüz gülsün diye bakıyor gerçi.
<laughs> Evet. Canlarım, kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp like butonuna basmanız bizim için çok önemli. Neden? Büyümek istiyoruz, daha çok insana ulaşmak istiyoruz. Biz de kanalımızı daha çok insana duyurup daha çok büyümek için uğraştığımız için abone olmanız bizim için çok önemli. Bildirim zili, like butonu ve yorum yapmanız da çok önemli dostlarım. Özel açılım yapıyoruz. Özel açılımlarımız ücretlidir. Özel açılım yaptırmak isteyenler sıfır beş yüz elli bir sekiz yüz doksan beş otuz doksan üç numaralı telefonumuzdan bize ulaşabilirsiniz. Hemen şuraya aşağıya bir yere koyacağım. Tekrar ediyorum. sıfır beş yüz elli bir sekiz yüz doksan beş otuz doksan üç numaralı telefonumuzdan bize ulaşabilirsiniz diyorum. Ve anneme sözü bırakıyorum. <laughs>
Beni deli edecek bu. <laughs> Hoş geldiniz dostlarımız.
Yay.
Sefalar getirdiniz. Şimdi dostlarımız, ee, nasıl diyeyim?
Konuş konuş hemen açıyorum.
Herkes hava soğuk. Bir çay alan otursun karşımıza. Bizi izlemeye başlasın.
Hmm.
Nasılsınız? İyi misiniz diyeyim ondan sonra size. İnşallah iyisinizdir hepiniz. Ee, şey sonunda ben de bir şey söyleyeceğim ama şimdi değil, son dakikada söyleyeceğim bir şeyi. Unutmayalım, olur mu?
Neymiş o? Hep son dakika son dakika diyorsun, unutuyoruz hani.
Ee,
Neyse son dakika söyle o zaman.
<laughs> öyle yapalım yani.
<laughs> Mutlaka sonuna kadar dinleyin.
<laughs>
Ben bile bilmiyorum ne olduğunu. O yüzden sonuna kadar mutlaka dinleyin diyorum canım.
Ben evet. Önemli. Gerçekten önemli.
Evet. Yay burçları, bu dönemde şansınız çok açılacak. Gerçekten şansınız açık. Sezgilerinize biraz güvenmeniz lazım yalnız. Sezgilerinizi biliyorsunuz ama güvenmiyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. İçinizi dinlemekte, kendinizi dinlemekte biraz eksiksiniz diyorum canlarım. Ee, aslında altıncı hisleriniz çok kuvvetli. Size yol gösteriyor. Önünüz, önünüzü açıyor. Hangi yoldan ilerleyeceğini söylüyor. Fakat sen biraz duymamazlıktan mı geliyorsun bilemeyeceğim. Yeni işe başlayacak olanlar, iş olur, aşk olur, E, evlilik olur. Yani yeni bir adım atacaksınız eğer yeni başlayacaklarınız varsa bir şeylere. Şansınız çok açık, adımınızı atabilirsiniz diyorum. Fakat bir yıkım, bir bitiş yaşayacaksınız, bir sonlanma yaşayacaksınız. Her ne konuda olursa olsun siz hangi niyetle dinliyorsanız o niyetle bir yıkış, bitiş, sonlanma olacak. Bundan dolayı da çok sıkıntıya düşeceksiniz. Canınız yanacak, öfke, hayal kırıklığı, sıkıntılar oluşacak canlarım diyorum. Yay burçları çok dikkatli olun. Yay burçları acı son, iflas, dibe çöküş, sırtından bıçaklanmak, yara almak gibi her türlü şey başınıza gelmiş. Ee, bu yüzden de e, biraz moraliniz bozuk. Yani şöyle düşünüyorsunuz, artık yolun sonuna geldim ben gibicesine düşünüyorsunuz canlarım. <sighs> Yay burçları çok zekisiniz, kararlısınız, zafer odaklısınız, başarılısınız. Fakat yönünüzü belirlemekte çok zorlanıyorsunuz. Gözünüzü lütfen kapatmayın. Şöyle değil, şöyle geniş açıdan bakmayı denerseniz çok daha güzel olur sizin için diyorum. Hayatınıza yenilik gelecek fakat biraz sıkıntılı bir yenilik olacak canlarım. Yani e, siz istemeyebilirsiniz yeniliği veya yenilikten gelen bir huzursuzluk olabilir, bir kaygı olabilir. Bundan bahsediyorum. Sıkıntılı bir yenilik gelecek. Hayatınızda zaten şu an bir duraksama aşamasındasınız. Duraksıyorsunuz. Ne ileri adım atıyorsunuz ne geri adım atıyorsunuz. Bir tıkanıklık var hayatınızda. Bu tıkanıklığı çözmek sizin elinizde canlarım. Çözülecek de biraz daha zaman lazım. Tıkanıklık çözüldüğünde çok hızlı bir döneme gireceksiniz. Çok dikkatli olun. Hayatınızdaki her şey hızlanacak. Siz bile nasıl ilerlediğini bilemeyeceksiniz. Peki bu duraksama e, bittiğinde, duraksama bittiğinde o kadar güzel güneşli günler, mutluluk, canlılık, verimlilik gelecek ki. Başarı, huzur gelecek hayatınızda. Fakat bazı şeylerden kaygı duyuyorsunuz ve negatif düşünüyorsunuz. Artık şu negatifliği bırakın diyorum canlarım. Çünkü neden? Negatifi düşüne düşüne negatifi çağırıyorsunuz. Biraz pozitif düşünün, pozitif çağırın. Çünkü altıncı hisleriniz kuvvetli dedim. E, altıncı hisleri kuvvetli olan insanlar ne düşünürse onu çağrışım yapar. Değil mi anne?
Tabii.
Çağrıştırırsın. Kötüyü düşünürsen kötüyü çağrıştırırsın. Yay burçları çok yüklü bir miktarda paranın gelişi var. Miras bekleyenleriniz varsa miraslar geliyor. Bir paranın büyümesini bekleyenler varsa paranız büyüyecek. Yatırım yaptıysanız o size çok yüklü bir kazanç getirecek. Yani yay burçları size çok yüklü bir miktarda paranın gelişi var. Maddi sıkıntılarınız bu paranın gelişiyle bitecek ve de <laughs> artık biraz daha rahat yaşayacaksınız. Fakat Lütfen paranız geldiğinde seslenmeyin diyorum. Genelde bunu söylüyorum. Seslenmeyin diyorum. Çünkü neden? Arkasından ölüm çıktı. Yani yeni başlangıçlar olabilir hayatınızda. E, paranız için yanınızda duracak insanları görüp bunları hayatınızdan çıkarmak olabilir. Veyahut da paranız için size gelen insanları göreceksiniz ve bunları önüne ket vurmak gibi düşünebilirsiniz. Ölüm deyince vah vah tüh tüh ölüyorum değil. Sadece yeni başlangıçlara hazır olun diyorum. Canlarım dedim ya, çok yüklü bir miktarda paranın gelişi var. Ayrıca da çok yüklü bir miktarda paranın gelişi var. <laughs> Neden hem miras hem de dedim böyle yatırımdır bilmem nedir. Bir kapı açılacak size. Özellikle parasal anlamda çok iyi bir kapı olacak. Böyle size eliyle verecekler parayı. Üzerinizdeki karlı dağlarınız eriyecek ve biraz sıkıntılarınız geçecek bu paranın gelişiyle. Bu paranın gelişiyle çok güçlü bir karaktere daha bürüneceksiniz. Zaten güçlüsünüz, biraz daha güçlü karaktere bürüneceksiniz. Fakat paranız geldiğinde lütfen doğru zamanda doğru hamleleri yapmayı kaçırmayın. Çünkü biraz kaçırıyorsunuz diyorum canlarım. Sonsuz güç gelecek yani gerçekten. İnsan bazen şöyle de olabilir. Sağlık en önemlisidir. Fakat para da önemli bu hayatta. Paran varsa güçlüsün demektir yani, değil mi anne?
Paran varsa ayaktasın.
Doğru. Ah yay burçları. Hemen tekrar edeyim. Bize özel açılım için ulaşmak isteyenler sıfır beş yüz elli bir sekiz yüz doksan beş otuz doksan üç numaralı telefonumuzdan bize ulaşabilirsiniz. Yay burçları. Bakalım. Hmm. Yay burçları çok alımlı ve çekici insanlarsınız. Bir ortama girdiğinizde auranız yüksek olduğu için tüm gözleri üstünüze alıyorsunuz ve nazara göze gelebiliyorsunuz. Tüm erkeklerin sizin üzerinde oluyor gözleri. Erkeklerin de bayanlar için konuşuyorum. Bayanların gözleri üzerinizde oluyor. Bu yüzden e, biraz geri planda yaşayabilirsiniz. Yani şöyle söyleyeyim. Gözden nazardan kurtulmak istiyorsanız. E, yay burçları paraya ve şatafata çok önem veriyorsunuz. Cilveleşmek hoşunuza gidiyor. Yani bir erkeği veya bir kadını elde etmek için elinizden her şey gelir. Yani yaparsınız diyorum canlarım. Fakat yay burçları bazı konularda niyetinizi belli etmiyorsunuz. Eğer niyetinizi belli ederseniz, ona göre yol çizerseniz, ona göre hayatınız şekillenir. Her kim olursa olsun, iki kişi olsun, üç kişi olsun konuşurken mutlaka niyetinizi belli edin. Çünkü neden? Niyetinizi belli ettiğiniz anda ona göre yol şekillenir zaten.
Tabii.
Ama sen niyetini belli etmez de arafta kalırsan bu seni sıkıntıya itmekten başka bir şeye yaramaz diyorum.
Canlarım, bir birliktelik var. Kavuşmak isteyenleriniz varsa, barışmak isteyenleriniz varsa, ayrı olanlarınız varsa veyahut da evlenmeyi düşünenleriniz varsa bir birliktelik, bir kavuşma var diyorum. Güzel. İnşallah hayırlı bir birliktelik olur. Yalnız bu birliktelik olduğunda bir evlilik teklifi alabilirsiniz. Fakat bu evlilik teklifini çok dikkatli düşünün. Neden öyle söylüyorum? Biraz sizi derin üzüntü ve kedere boğabilir. Biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. O yüzden diyorum ki evlilik teklifi aldığınızda ya bekleyin, biraz düşünün, ona göre karar verin. Biraz askıya almakta fayda vardır. Kim yani bir yıl sonra evlensen ne olacak? Öleceğim mi? Ya ölebilirsin yani, yapacak bir şey yok. Hayat bu da. Yani bir şey kaybetmezsin. Onu kaybediyorsan zaten o senin için hayırlı birisi değildir demektir yani. Böyle de düşünebilirsin. Senin hayatın kötü olmaktansa, bir yıl sonra ayrılmaktansa, bir çocuğun olup da ayrılmaktansa bırak bir yıl sonra evlen, gidecek olan varsa gitsin yani, ne diye. Anlatabildim mi? Yay burçları. Yay burçları, bir sırrınız var. Ortaya çıkacak. Çok dikkatli olun. Kimsenin duymasını bilmesini istemediğiniz bir sırrınız var. Çıkabilir ortaya. Veyahut da sizin şaş şaşıracağınız bir sır ortaya çıkabilir. Ha, diye kalabilirsiniz. <laughs> Ha, oha, o kadar var mıydı ya? Aa, şok oldum diyeceksiniz yani. Çok dikkatli olun o yüzden. Yay burçları, tek istediğiniz şey mutlu bir yuva kurmak. Fakat ailenizin içinde bir çatışma var. Fatma, mutlu bir yuva mı olsun ama anlaşamıyorum, bilmem ne vırt zırt diye hayatınız geçiyor. Aileniz içinde ilgilenmeniz gereken konular var. İlk baş bunları çözmeniz lazım. Bir sıkıntı var ailenizin içinde diyorum. Yay burçları, küs olanlarınız varsa bir karşılıklı görüşme arzusu çıkacak. Yani bir araya gelme isteği olacak. Sana diyecek ya hadi bir oturup çay kahve içelim, bir daha bir deneyelim, bir daha bir konuşalım diye bir buluşma isteği gelecek. Bunu kabul edebilirsin de etmeyebilirsin. Bunu sana bırakıyorum. Neden? Sen istiyorsun ki işten gelen sıcak tavırlar, değer görmek, hoş sohbet, muhabbet istiyorsun. Fakat biraz da tembelliğe kaçıyorsun. Vurdum duymazlık, kolaya kaçmak var. Neden? Fatma basiretsizim ben, nasılsa insan gibi birisi çıkmayacak karşıma diyerekten geri plana atıyorsun. Bunu yapma. Bir seçimini yap ama seçimini iyi yap. Çünkü kapının arkasını geçtiğinde o seçimle sen baş başa kalacaksın. Ben değil diyorum. <laughs> Değil mi?
<laughs> Yani
Biz diyoruz yani hayat sizin hayatınız. Nasıl yaşamak istiyorsanız öyle yaşayın diyoruz canlarım.
seçimle kaderi karıştırmayalım.
Tabii.
Kaderdir deyip üstüne yatmak ayrı bir şey, seçim yapmak ayrı bir şey dostlar. Seçim kendi isteğimize bağlı bir şey.
Yay.
Yay burçları.
Hmm.
Of. Yay burçları hayatınızdaki insan olabilir. Eşiniz, dostunuz, nişanlınız, her kimse. Bu düşüncenizdeki her kimse. İçki, sigara, kumar gibi bir bağımlılık olur. Çok kıskançtır. Bu da bir bağımlılık olur. Anlatabiliyor muyum? Böyle düşünün. Bir bağımlılık var bir insanda. Fakat sen Fatma bu bana kötü ve üzücü olaylar yaşatmış olsa da ben buna çok eziyet çektim, emek harcadım diye uğraşıyorsun. Bırakmıyorsun. Yeni bir sayfa açmaya çalıştıkça bu sayfaya sen de inanmıyorsun. Gene aynı devam edecek ama ben gene de bir deneyim gibi düşünüyorsun. Bence bu konuda aceleci davranma. Çünkü e, etrafında hep amaçsız insanlar dolu. Anlatabiliyor muyum? <clears throat> Bu konuda aceleci davranma. Bu konuda e, biraz sakin kal. Çünkü iyi birisi değil. Zaten bu kişi seni aldatıyor. Sevgilisi var. Sen de bunu duyacaksın ve ortaya çıkacak. Belki de duydun, ortaya çıktı. Bilemiyorum. Özel açılım yap, yapmadan tam bilemem. Çünkü herkese hitap etme açısından çat diye onu söylemem. Özel açılımda söylerim. Bunun bir sevgilisi var. E, bu konuda da yasak bir ilişki, yasak ilişkinde ortaya çıkması var. Duyulabilir. Sen biraz e, fevri davranabilirsin bu konuda. Biraz sakin kalabilirsin. Zaten seni kaybetme göze alıp da böyle bir şey yapıyorsa o kişiye kibarca bir bye bye diyeceğim. Değil mi anne?
Yani. Yani.
Bye bye diyeceğim. Ne olur sana?
Bir şey yok.
Uyuyacağım hindi. Ne oldu lan? Gene.
Dinliyorum. Allah Allah. Dinliyorum.
Yay. Aa, yay burçları bir durum sen onu değiştirene kadar tekrar tekrar yinelenir. Ne demek istiyor? Yani sen o durumu değiştirmediğin sürece, yani armut diktiğin yerden muz bekleyemezsin. Sürekli armut dikiyorsun, dikiyorsun, dikiyorsun ama muz bekliyorsun. Böyle bir şey olmaz. Sen onu muz dikeceksin ki muz gelecek. Yani değiştir artık diyorum. Bir şeyleri değiştir ki tekrar etmesin hayatında diyorum. Anlatabiliyor muyum? Değil mi?
Tabii.
Armut diktiğin yerden muz bekleyemezsin. Yay burçları yanılsamalarıyla yüzleş, her şeyin derinliğindeki gerçeği görmeye çalış. Yani senin göremediğin bazı durumlar var. Ve hatta gözünü kapattığın durumlar var. Gözünü biraz aç ve etrafına bak. Hayal kırıklığın çok fazla yay burcu. Bu hayal kırıklığından dolayı da kin, öfke, sıkıntı seni boğuyor artık. Bu da hayal kırıklığından öte... Ö, o, ana konuşamadım. Hayal kırıklığından dolayı olduğu için canlarım lütfen olabilir. Herkes dört dörtlük olacak diye bir şey yok. İnsan bu hatayı yapabilir. Hatayla yanlış da farklı bir şeydir. Hatayı bir kere yaparsın, iki kere yaparsın, bilmeden yaparsın. Ama yanlışı bile bile yaparsın.
Tabii.
Anlatabiliyor muyum? Hataları vardır insanın, affedebilirsin veya affetmezsin. Bu sana kalmış bir şey. Fakat e, İnsanlara çok fazla güvenip de hayal kırıklığı yaşamaktansa güvenmeyip de hayal kırıklığı yaşamamak daha iyidir. Mesela ben ilk baş bir insanı tanıdığımda ona on puanı yapıştırıyorum. on puan dört dörtlük diyorum, tamam mı? Ondan sonra konuşuyorsun konuşuyorsun mesela yanlış bir kelime kullandı. Çat dokuz puanı, dokuz puanı düşürüyorum. Konuşuyor konuşuyor yolda yürüyüşü hoşuma gitmedi mesela sekiz puanı düşürüyorum. yedi, altı, beş, dört derken baktım elimde puan kalmadıysa hadi kardeşim sana güle güle bana güle güle diyorum. Sana hayatta başarılar deyip geçiyorum. Sen de bunu yapabilirsin. Ama bir, bir insana ilk başta çat böyle sen kötüsün önyargılı yaklaşırsan o insan kötü olmayacağı varsa da kötüye gider zaten. Anlatabildim mi?
Tabii.
O yüzden diyorum ki herkese fazla güvenip de hayal kırıklığına uğramayın. Kendimi sevdiğim için kendime iyi bakıyorum ve kendi önceliğim oluyorum diyorsun. Artık ben demeyi unutma diyorum. Ben de, ben de, ben de. Ben demek şeytana mahsustur. Ama siz artık o kadar kendinizi yok saymışsınız ki biraz ben demeye ihtiyacınız var diyorum. O kadar fazla hayatınızdaki insanlara, kişilere karşı, hayatın size getirdiği olumsuzluklara karşı çok sabırlısınız. Sabırlı davranmışsınız. Bu sabrınız da ödüllendirilecek diyorum. İnşallah güzel bir hayatı olsun herkesin. İnşallah bu iki bin yirmi dörtte sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk, çok para versin Allah'ım herkese. Sağlık isteyenlere herkes iyileşsin.
İnşallah. İnşallah.
İnan ki hiç böyle hasta insan istemiyorum. Allah'ım herkese şifa dağıtsın. Her hastanenin önünden geçerken, her bir hasta görürsem Allah'ım sen yardım et ya Rabbim diyorum ya. Sen yardım et. Mesela buradan ambulans sireni geçiyor. Allah'ım sen yardım et diyoruz.
Yani içindekine yardım et Allah'ım diyorsun değil mi?
Ha, kolaylık ver, kolaylık da iyileşsin diyoruz.
Tabii.
Siz de böyle dua etmeyi bırakmayın. Allah'ım eninde sonunda ilahi adalet herkes için tecelli eder. Bunu siz tecelli etmiyor diye düşünebilirsiniz ama eder, mutlaka eder. Bu dünyada olmasa öteki dünyada olur. Öteki dünyayı da göremediğiniz için etmiyor Fatma diyorsun. Ama şöyle de dua etmek de var. Allah'ım sen bana onun bana yaşattıklarını bu dünyada da göster, öbürkü dünyada gösterme ama bu dünyada göster de diyebilirsin. Öteki dünyaya gelip de zırt pırt arkandan mı gelecek bu insan? Bu dünyada göstersin, tamam bitti, yeter, Allah bereket versin. Daha ne istiyorsun, değil mi? <laughs>
Şimdi bu dünyada gösterdiği zaman öbür taraftaki mükafatını göremeyecekmişsin ama.
Vallahi bana bu dünyada göstersin de öteki tarafı gidince düşünürüz galiba. <laughs> Ne yapalım?
<laughs>
Neden? Mesela ben karşı tarafın düşüncesini söylüyorum. Neden? Ben bana yaşatmış bu dünyada. O da yaşasın bakalım bu dünyada nasılmış.
Tabii.
Öteki tarafı o gidince kendisi düşünsün. Yapmaya beslemiş. Değil mi? Diyorum. Canlarım kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp ve like butonuna basmayı lütfen unutmayın. Özel açılım için sıfır beş yüz elli bir sekiz yüz doksan beş otuz doksan üç numaralı telefonumuzdan bize ulaşabilirsiniz. Hemen tekrar ediyorum.
sıfır beş yüz elli bir sekiz yüz doksan beş otuz doksan üç numaralı telefonumuzdan bize direkt ulaşabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bugün yay burçlarına özel bir açılım yaptık. Kendinize iyi bakın diyorum ve sözü anneme bırakıyorum.
<laughs> Dostlarımız, yayınımızın başında da söylediğim gibi size bir şey diyeceğim dedim. Ee, bilhassa bunu bayanlar için söylüyorum. Kendinizi kontrol etmekten vazgeçme. Banyoya girdiğiniz zaman ne zaman olursa olsun bir keteme uğrayıp bir tomografi çektirmenizde fayda var canlarım. Ee, erken teşhiste çare var. Bunu size diyeyim. Bunu bir yapın, tamam. Ben yarın gideceğim. Keteme gideceğim. Siz de gidin, bir kontrol ettirin. Erkenden çare bulmaya bakalım. Olur mu canlarım?
Evet.
Şimdi sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın diyoruz.
Hoşça kalın. Kendinize bakın. Kızlar.